Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci kitaptan U sesiyle ilgili bölümü okuyacağım. Oku. Emin oku. Oku. Emin oku. Ninine oku. Nine o kimin? Emin o annenin. Lale. 2. Mumlu kale e li li kumlu lale. Lale kum kukla kumlu. Aman kullanma. O onu anne o mum mu lale o mum kokulu. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.